Süper Lig kadromda hafta sonu liginde on iki sıfır giderken öyle bir maç oynadım ki böyle bir son yok. Oo, o ne lan öyle? Oo. Ronaldo'ya karşı ilk defa oynayacağım bu arada. Bir de aldın onu. Arda Güler kafa topu aldı Orkun'dan. Pek gerçekçi olmadı bu. O ne öyle? Step over çıkış arkası düz şut. Sen de biliyorsun Kingo hesabı. Ya geçen top çok trolldü ama bu. Bu geçen top çok trolldü. Ayağımın içinden geçti. Savundum orayı. Vallahi savundum bak. Maçı durdurun. on sekiz sıfır olacak. Devam. Rakibi tanımıyorum da biri olduğu belli yani. Devam. Devam. Hayır, vurdurma ona. Bir şeyler biliyor. Hayır. Evet, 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 evet. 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 Kaleciyi de çektim, yetmedi. iki dakikada geri düştük. Hadi ya. Harekete bak. Kısa mı başlasam, çekti kaleciyi ya. Bu. Adam sarı kart yedi az önceki müdahaleye. Şaka gibi. Tutacak, indirecek, koş yetişmesin. Koş yetişmesin. Ah lan, ah lan. Orkun. Şaka yapıyorsun sen. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Yap oğlum hareketi. Yap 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 lan. Niye yapmıyorsun? Yes.